Merhaba. Çok yoğun bir günden sonra bugün de bazı konularda size bilgi vermek istedim. Biraz yorgun görünebilirim ama o da yoğun bir gün geçirdiğimiz için. Dondurulmuş embriyo transferi nasıl yapılır, amaç nedir ve hangi protokolleri kullanıyoruz? Şimdi taze tüp bebek yaptık. Taze embriyolarımız vardı. Belki transfer ettik, taze embriyo transferi yaptık. Daha sonra birkaç embriyomuz kaldı. Onu da bir dahaki sefer dondurulmuş şekilde transfer edebileceğimiz gibi bazen taze siklusta tüp bebeği ayarladığımız zaman hastamızın embriyolarını elde ediyoruz ama maalesef o ay vermek için uygun olmayabiliyor. Hangi durumlarda hiç vermeden total freezing dediğimiz, yani hepsini donduruyoruz. Ya rahim içinde polip meydana çıkmışsa ya da endometriyumun kalınlığı iyi değilse, ince ise ya da endometriyumun içinde sıvı varsa veya çok fazla 20'den fazla yumurta almışsak ve bu hiperstimülasyon riskine karşı hastalarımızı bazen taze embriyo vermek hasta açısından çok iyi olmayabiliyor. Başarı şansını daha düşük olduğu için bu durumlarda. Bu durumlarda biz elde ettiğimiz embriyoları dondurup birkaç ay sonra dondurulmuş embriyo transferi şeklinde hastamıza işlemi yapıyoruz ve bunlarda başarı şansı biraz daha yüksek oluyor yükseltmek için. Bazen de hastanın yaşı ileridir veya endometriozu vardır. Taze siklus yapmak istememiş de olabiliriz. Veya işte taze siklus yaptık, gebe kaldı, düşük yaptı ama elimizde dondurulmuşlarımız var. Veya taze siklus yaptık, hastamız gebe kaldı, çocuğumuzu doğurduk, tekrar çocuğumuza kardeş istedik. Bu durumlarda dondurulmuş embriyo transferi yapıyoruz. Dondurulmuş embriyo transferi taze siklustan farklı olarak elimizde zaten bir embriyo var. Embriyolarımız var. O yüzden yumurtlama elde etmemize gerek kalmıyor. Çünkü yumurta toplamayacağız. Bu nedenle taze embriyo transferinden farklı olarak yumurta geliştirmek için iğne vermemize gerekmiyor. Ama embriyonun gününe göre 3. gün mü 5. gün mü ona göre yumurta endometriyumun yapısını ayarlayıp endometriyum kalınlığını bu embriyolara uygun hale getirmemiz lazım. Bunu sağlamak için birkaç protokol var. En çok kullandığımız 3 protokol var ki ben bunlardan en çok ikisini kullanıyorum ama bir protokol var. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum çünkü çok gerçekten herkesin kendi alıştığı şekilde protokolü seçmesi gerekiyor. Bunlardan biri spontan siklusta herhangi bir ilaç kullanmadan, vitaminler dışında ilaç kullanmadan yumurtayı kendinden yumurtlayan hastalar için bu geçerli. Güzel, çok güzel yumurtasını geliştiriyoruz, izliyorsunuz ve yumurta folikülü 18 milim gelince çatlama iğnesini verip bu çatlama iğnesini verdikten 36 saat sonra yumurta toplanmış gibi kabul edip bundan 3 gün sonra 5 gün sonra Embriyo transferi yapabiliyorsunuz. Bu benim için biraz zor oluyor. Çünkü her gün takip etmeniz gerekiyor ama buna rağmen bu yumurtayı kaçırabildiğiniz olabiliyor. Her zaman her hastanın yumurtlaması olmayabiliyor ve ben genelde bunu pek kullanmıyorum ama benim kullanmayı tercih ettiğim iki transfer protokolü var. Bunlardan biri hastanın transfer yapmayı planladığınız aydan bir önceki siklusun 21. günü Lukrin günlük, eskiden günlükler vardı Türkiye'de ama şu an Lukrin günlükler yok. Bunun yerine gonapeptil veya Lukrin aylığı iğnesiyle hastamıza bir iğne yapıp daha sonra adet olunca adetin ikinci günü estrofem gibi estrojen siklusunu estrojen tabletleriyle rahmi endometrium tabakasını kalınlaşmasını izlemek. Bu yaklaşık 12 gün kadar, 10-12 gün arasında sürüyor. Endometrium kalınlığı 8-10 milim civarında olunca, yani 7 milimin üstünde olduğu zaman istenen kalınlığa eriştikten sonra biz bu kalınlığı eriştikten sonra ki durumda estrofem, yani yeterince estrojen ve estrofemle birlikte devam ederken progesteron ilaçlarına başlıyoruz. Bunlar genelde vajinal kullandığımız, daha önce Krinon vardı ama şu an piyasada Krinon yok. Onun yerine Lutinus gibi veya Progestan gibi vajinal kullanacağımız preparatların yanında bir de enjectable Prolutex gibi veya Progestan Dex gibi iğnelerle 5 günde eğer embriyomuz 5. gün embriyosuysa bu progesteron başladığımız günden itibaren 5 gün bu tür preparatlara başlayıp kullanıp 6. gün embriyo transferi yapıyoruz. Eğer 3 gün, 3. gün embriyosu 3 gün progesteron içeren preparatları kullanıp 4. gün transfer yapıyoruz. Ve daha önce hazırlamak için kullandığımız estrofemi, progestan gibi vajinal ilaçları ve iğneleri ve koraspirin gibi ilaçları ve folik asiti transfer ettikten sonra da devam ettirip 12. gün beta HCG'mize bakarak siklusumuzun başarılı olup olmadığına bakabiliyoruz. Bu ikinci protokoldü. Bir de benim daha çok kullanmaya tercih ettiğim protokollerden biri de hastamız, anne adayımız adetin ikinci günü bize gelir. Estrofem'e başlarız ve böylece yumurta kendine spontan yumurtlamaya engel olmuş oluruz ve dışarıdan estrofem gibi ilaçlarla endometriyumu kalınlaştırırız. Bu 10-12 gün sürer. 12. gün gene geldiğinde hastamız endometriyum kalınlığı eğer bizim açımızdan 7 milimin üstündeyse 8-12 milim arası progesterona başlarız. Ve daha önceki uygulamada olduğumuz gibi 5. gün embriyolarında 5 gün, 3. gün embriyolarında 3 gün kullandıktan sonra transfer için tarif veririz. Biliyorsunuz embriyo transferin Aynı aşılama gibidir ve ağrısız bir işlemdir. O yüzden hastamızı genelde uyutmayız bu işlemler için. İdrara sıkışık gelmesini istiyoruz. Sabah kullandığı ilaçlar aynı dozda kullanmasını ve üzerine koku sürmeden güzel bir duş yaparak bize gelmesini arzu ediyoruz. Bundan sonra da dondurulmuş embriyo transferlerinde luteal fazı desteklemek çok önemli. O yüzden BTCG gününe kadar size verilen ilaçları aynı dozda devam etmenizi öneriyoruz. Dediğim gibi bu tür dondurulmuş embriyo transferlerinde taze sikluslardan farklı olarak gebelik 10-11. Haftaya, 12. haftaya kadar gidinceye kadar tüp bebek yapan doktorunuza yakın irtibat halinde olarak ilaçlarınızı normal gebelik gibi seviyeye getirmemiz 10-11. Haftaya kadar devam ediyor. O yüzden lütfen bize irtibat halinde kalın ki biz her şehir dışında veya yurt dışında olsanız da yavaş yavaş ilaçlarınızı indirip normal artık bebeğimizin plazentası hormon salgılamaya başlayana kadar biz bu ilaçları yavaş yavaş indirerek devam ettiriyoruz. Hepimizin tedavilerinde inşallah sağlıklı, güzel gebelikler olsun. Her isteyen her aileye, her çiftimize sağlıklı, hayırlı evlatlar versin Allah. Tekrar görüşmek üzere.